Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolata soslu baba tatlısı yapacağız. Tarife geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce karıştırma kabına bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta ve bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Ardından iki su bardağı unu kademeli olarak ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu ekleyip yoğuruyoruz. Hamurumuzdan parçalar koparıp avucumuzda yuvarlayarak karton muffin kaplarına yerleştirip yüz seksen derece ısıtılmış fırına veriyoruz. Şerbeti için karıştırma kabına iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ve bir yemek kaşığı limon suyu ekleyip eriyene kadar karıştırıyoruz. Yaklaşık kırk dakika pişen hamurlarımızı fırından alıyoruz. Hamurları kalıpların içerisinden çıkarıp şerbetin içerisine atıyoruz. Birkaç dakika sonra hamurları borcama alıyoruz. Kalan şerbeti üzerine döküp yaklaşık bir saat bekletiyoruz.
Sosu için iki buçuk su bardağı süte bir paket çikolata sosu ekleyip karıştırarak pişiriyoruz. Göz göz olduktan sonra ocaktan alıyoruz. Soğuyan sosumuzu tabağa çıkardığımız tatlıların üzerine döküyoruz. Üzerini süsleyerek servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.